Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine tarladayız. Ee, bahçede izi olmayanın harmanda yüzü olmazmış. Ee, buna inanaraktan zaten yollara çıkıyoruz. Şu anda bu göstermiş olduğum yeni dikimler, yeni fideler. Ee, deli sava, çakıldak diye de tabir ediliyor. Ee, benim buraya dikmemin amacı burada bir yirmi ocak kadar e, sivri fındığım var. Sivri fındığın diplerine E, deli sava fındığını, fidelerini diktim. Şimdi diplerine çapalama yaptım. Hem teraslama şekli olsun diye, hem de e, toprağını yumuşattım suyu güzel çeksin diye. Bu şekilde e, fidelerim çoğu insanın yapmış olduğu gibi altı aylık bir yıllık fide değil. Ben elimden geldiği kadar iki yaşında ve üç yaşında fideleri dikmenin gayreti içerisindeyim. Şimdi <clears throat> derseniz ki işte iki yıllık üç yıllık kalın olabilir. <clears throat> Gayet de güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü e, köklenmeyi çok iyi yapıyor bir kere. Ben e, topraktan beş santim on santim kesim yapmıyorum diktikten sonra. elli altmış santim, yetmiş santim, bir metreye kadar o şekilde kesim yapıyorum ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde patlatma yapıyor. Bu lider bir e, ışıkın oldu. Bunu elimizden geldiği kadar e, güzelleştireceğiz, yön vereceğiz. E, bu da aynı şekilde bu şekilde iki tane patlatmış oldu. Bu daha geçen sene diktiklerim. Hatta geçen sene de değil, Nisan, Mart, Nisan aylarında diktim ben bunları. Yaklaşık e, kaç ay oldu? altı yedi aylık bir fide bunlar. Tabii tutmuş oldu bunlar. Yani kendini kurtardı. Bu yıl e, iki bin yirmi ikinin yazında daha çok güzel bir şekilde gürleşecek bunlar. Çünkü altı yedi aydır bunlar köke çalıştı. Şimdikten sonra da artık e, hızlı bir şekilde büyümeye, gelişmeye devam edecek. Onlar geliştikçe ben e, sivrilerden işte bir dal, iki dal üstlerini açacak şekilde keseceğim bunları. Mesela şöyle görmüş olduğunuz şu ocak, bu da deli savar. E, bu üçüncü yılında ve dikmiş olduğum E, kalınlık şu kalınlık, yani benim ana dikimim bu. E, şu gördüğünüz şu kalın olan, şu gördüğünüz kalın olan ana dikimlerim benim bu. Diğer filizler de zaten diplerinden atmış. İlerleyen zamanlarda bunları e, bu Nisan ayında, iki bin yirmi iki Nisan ayında budamalarını yapacağım bunların. Aslında taçlanmaları güzel ama ben e, daha bir güzel yapmayı düşünüyorum. Yani ocağı açmayı düşünüyorum. Bu şekilde e, yeni dikim fidelerimiz, deli savarlarımız bu şekilde. Benim bu bahçemde hiç deli savar yok. Ağırlık palaz, e, yomra, karayağlı, sarı yağlı dediğimiz cinsler var. İşte bir de sivri fındık var zaten burada gördüğünüz gibi. Şöyle. Bu da Nisan ayında diktiklerim. Bu e, tabi ana dalım şu kalın olan diktiğim. Ama şu diğerleri e, bu yaz patlattı ve büyüdü. Çok güzel oldu. Yani kökleri çok iyiydi bunların. O şekilde gelişimi daha güzel oldu. Yani şu şekilde şöyle göreyim. Yani benim tavsiyem e, fidelerinizi en az iki yıllık, bir buçuk iki yıllık dikerseniz gelişimi daha güzel oluyor. Bunun örnekleri benim elimde zaten mevcut. Ben e, kitaplara veya internete bakarak değil, birebir uygulayarak yapıyorum işlerimi. Mühendislerin açıklamaları tabii ki de önemli ama ben uygulama olarak yapıyorum. Doğru olanı yakalıyorum. Şöyle mesela gösterebilirim. Ana dallar patlatmış, böyle güzel bir şekilde gitmiş. Tabii bunların uçlarını, tepe vurumlarını yapacağız ilkbaharda inşallah. Şöyle. İşte bu da şöyle. Bunlar da üç yıllık bir bildiğimiz ocak oldu. Aşağı yukarı yarım kiloya yakında fındık aldık bunlardan. Her sene üstüne koya koya gidecek. Filizlenmelere, köklenmelere bol. Bunları da zamanla e, güzel bir şekilde ocağı açarak güzel bir şekilde ayar yapacağız bunlara. Kendi haline bırakmayacağız yani arkadaşlar. Şöyle elimden geldiği kadar tek olarak dikiyorum ben. Çünkü tek dal sistemine yakın e, bir sistem uygulamaya çalışıyorum. Hani ocak sisteminden artık hani uzaklaşıp bugünün teknolojisi veya aklıma daha çok yatan tek dal sistemini uyguluyorum. Tek dal dediğim tabi dipten filiz ışkın gelecek. Duruma göre onları iki üç sene ellemem. İçlerinden en güzelini seçerim. İcabında ana dalı keserim, oradan bırakırım. Ona göre bir ayar yapacağız arkadaşlar. Ee, beni takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.